Evet değerli izleyiciler, şu an Günçalı köyünde gene bir e, ekmek fırınında burada ablaların, yengelerin e, ekmek pişirdiğini görüyoruz. E, tabii ki buradaki hazırlığa bakılırsa gene bir İstanbul yolculuğu var gibi. E, kolay gelsin, bereketli olsun hepinize de.
Sağ olasın, hoş geldin.
E, burada ne yapıyoruz bugün? Sizleri tanıyabilir miyiz önce?
Ben Erman Sert, Günçalı köyünden. Ekmek pişiriyorum. İstanbul'dan <laughs> geldim. Ondan sonra
Peki ekmek harici bir şey pişirecek miyiz? Yani çöreğ,
ekmek, çörek, alaçayır tabii köyümüzde bunlar var.
yani İstanbul'a diyorsun azığımızı hazırlayıp gideceğiz.
Evet. Hazırla. Evet.
E, zaten e, ben daha önceki yayınlarımda da belirtmiştim. Eğer ekmeğin yanında e, çörek, e, alaçayır gibi e, aşlar da hazırlandığı zaman bilelim ki o zaman İstanbul'a yolculuğun
Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım? Yokluk beni
Aynen.
hazırlığı başlamıştır.
mecbur
Aynen.
O zaman ben sizlere tekrar kolay gelsin
etti, gurbeti ben mi
Sağ ol.
diyorum. E, bereketli olsun ve şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum.
yarattım? Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım?
Sağ ol Tahsin abi.
Gurbeti ben mi yarattım? Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Ne mektup ne haber aldım, yurdumdan yuvamdan oldum. Her şeyime hasret kaldım, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Her şeyime hasret kaldım, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?
Akşam olur gölge basar, umuduma yeller eser. Akşam olur gölge basar, umuduma yeller eser. Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Yokluk imkanımı keser, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Akarsu sılayı anma, bu ayrılık geçti sanma. Çaresizim geldim ama, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Çaresizim geldim ama, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?